Kurda yem olmadan buradan kurtulup tahtın varisi olabilecek mi? Maymun kral onu ilk kez kucağına aldığında henüz yeni doğmuştu. Ama kral bir test yapmak istedi. Ona korkunç bir şekilde kükredi. Bu küçük maymun kaşlarını çattı ve kralı yumrukladı. Kral kahkaha attı. Bu cesaret hoşuna gitmişti. "İşte gerçek bir varis böyle olur," dedi. Ama işin içinde bir terslik vardı. Kel bir maymun başka bir yavruyu gösterdi. Adı Jack'ti. Sadece bir dakika önce doğmuştu ve kabilenin geleneklerine göre o tahtın asıl varisiydi. Kral iki yavruya da baktı. Kafası karışıktı. Tam o sırada kabiledeki karanlık bir cadı kralın aklını çelmeye başladı ve kral kel maymunun Jack'i gizlice ortadan kaldırmasına sessizce izin verdi. Jack kollarından tutulup ağaçtan aşağı atıldı, kurtlara yem olmak üzereydi. Sarmaşıklar vücudunu sardı, düşüşünü yavaşlattı. Olanları bir oyun sandı. Ta ki bir kurdun kolunu ısırdığı o ana kadar. Tam o sırada ormanda yaşayan dilsiz bir yabancı çığlıkları duydu ve Jack'i kurtardı. İşte o gün küçük bir çocuk ölebilirdi. Ama onun yerine bir efsane doğdu.